Çek birleştir.
Merhaba. Bugün iğrençlik zamanı.
Yağmurdan da tespit ediyorum nerede yağıyor.
Gördüğünüz gibi sardalya, minik ahtapot
Ne, neresi yağıyor, neresi yağmıyor. Teknenin. En ufak şey diyor.
ve adını bilemediğim bir
Alo.
Tamam kardeş, kolay gelsin.
iskelet nedir?
Bir şey oldu mu abi?
Bunların işlerini biraz araştıracağız.
Hadi kolay gelsin.
İlk önce gözünden deliyoruz. Bu güzel.
Bu çakmakları oraya koyun. Buraya bir su tespit ettim. Aracıyı alıyorum, siliyorum.
İlk önce ağzına bakıyoruz.
Takım verir misin Necip abi?
Aç ağzını. Dişlerin güzelmiş. Tamam hadi. Sonra geliyoruz
Yalnız bugün abi takım kıran yok.
Bu taraflara gitme. Makata gerek yok.
kuyruk tarafına.
Ben kırdım, ben parçaladım bir tane balığın ağzını da çıkardım balığın ağzından.
Kafana attık, tamam hadi. Şimdi içini açıyoruz.
Tat kıran da olmadı bugün.
Ama bununla olmuyor. Elini açayım ben en iyisi.
Sular yok çünkü.
Sular yok şimdi. Kimse kimse takmıyor.
Eren ellerine batar ya. Yeter.
Şimdi gördüğünüz gibi bu onun omurgası. Çok uzundur omurgası bunun. Yani öyledir. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ee, şeyleri de birikmişleri de ya.
Gelelim ahtapota. Neredesin lan? Minik yavru ahtapot. Kaf, senin kafanı delmiştim ben diye hatırlıyorum ben ama öyle bir...
Sular da
Eline bıçak geçirirsin.
Hocam,
Aa, gördüğünüz gibi kanı ne güzel bakın.
hocam affedersiniz,
Kan.
Efendim.
sardalya bakılacak mı?
Bakın şimdi.
Efendim.
Aha işte.
Efendim Adnan.
Burada da gördüğünüz gibi kan. Ha.
Bu sardalyayı versem mi hocam? Bu işte uskumru tesadüf.
Ha.
Ha, bu da uskumruymuş.
Tamam.
Heh.
Biz yanlış.
İsterseniz temizleyin üstündeki tuzları hocam.
Güzelsin. Tamam.
Gerek yok. Şimdi gelelim buna.
altı yüz yedi yüz lira bir şey tutar ya.
Sardalya hocam.
En fazla.
Tamam, sağ olun.
Yaparız yaparız. Yani de yaparız.
Şimdi ilk önce şu ikisini bir kesebiliyor muyuz?
Sen öyle söyle.
Bakacağız.
yedi yüz lira falan tutar. yedi yüz yedi yüz elli indir işte beş
Sadist ya.
Eren.
yüze beş yüze yaparız yani.
Eren.
Merak etme. Sen söyle değil.
Kessene. Kesir.
Tamam mı?
Telefon ıslanıyor ama yeter. Bak su geliyor, telefon ıslanıyor.
Kesir.
Ya tamam işte neyse gerekeni yaparız.
Tamam, son olarak
Sorun yok. Tamam. Hadi yarın gel.
gördüğünüz gibi bu çok akıllı bir yaratıktır.
Nerede jandarma komutanı bu?
Bunu bulabilmeniz için her neyse.
Tamam.
Benim için teşekkürler.
Adnan bu Seyfo'nun
Görüşmek üzere.
Bay bay.
oğulları pislik. Tamam. Seyfo'nun oğulları pislik yapıyor herhalde. Orada otopark.